Gelen yardımları soruyorsunuz. Ben de söyleyeyim madem. Bugün Hollanda'dan birkaç kişi yardım getirmiş köyümüze, sağ olsunlar. Kendileri bizzat getirmiş. Herkese tek tek dağıttılar eşit bir şekilde. Çocukları da sevindirmişler. Çınar, ay Aras, arabanı göster. Aras'a araba vermişler. Hünkâr'a da kepçe. Narine de Barbie vermişler. İnsanlar ta oradan kalkıp gelip burada yardım dağıtıyorlar. Gerçekten helal olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ee, bir koli getirmişlerdi. İçerisinde pirinç, yağ, salça vardı. Her aileye bir tane vermişler. Bir de e, işte biraz kıyafet, birkaç tane çorap. Her aileye böyle eşit bir şekilde dağıtmışlar arkadaşlar. Allah hayrı yapanlardan razı olsun. Kanalımıza da abone ettik. Eşim gitti yardımları almaya. Bu arada kanalımıza abone etmiş. Ben yola gidemediğim için eşim yola gitti arkadaşlar. Bunlar Hollanda'dan köyümüze gelen e, araçlar ya bize yardım için gelmişler. Tabi aslen Konyalılar. E, onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Eşim böyle çekmiş gıda yardımı e, ve giyecek, içecek yardım, işte e, bu şekilde yardımlar getirilmiş. Çocuklara oyuncaklar dağıtıldı. Bu şekilde herkese, e, bütün köylüye eşit bir şekilde dağıtıldı. Buradan onlara çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Deniz, topu at. Topu at.
At, aferin. Git topu getir. Koş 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 koş.
Vur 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 vur.
Yenge beni çek hele. Yenge bak. Yenge. Yenge buna çok oyna.
Hoppa.
Hani kavra de deprem Duvar sallanmış ki.
Hoppa.
Çü, Aras gitti.
Top gitti, top gitti. <laughs> Gel al topu al. Aferin.
Ay bu benim. Kaybolcu geldi.
Ağzına koy, ben sana koy.
Hayır. Tam ben ağzına koyacağım.
Hadi.
Dur.
Ben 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 koy.
Tut. Koy. Önce, önce kaz ya. İkimiz için koyalım. Çok geliyor. Yenge! Yenge tut yenge!
Sen tut sen. Top tavuk şeyine bulaşmıştı. Ben de topa vurunca pantolonuma bulaştı. <laughs> Ve şimdi temizlemeye gidiyorum. Deniz, bu top patlamış.
Deniz niye topumu patlattın? Ya ne güzel toptu.
Deniz. Bu top patlamış Deniz.
Yenge, yenge bu benimdi.
Bak, puf olmuş.
Yenge bak benimki mi? Benimki sert.
Benimki değil.
Sen, he, seninki patlamamış.
Benimki sert.
Yenge benimki benimki patlattı.
Deniz, bu topa ne olmuş? Puf olmuş bak.
Yenge ben ben, ben topumu uf yaptım.
Yenge, yenge benimki sağlam.
Evet.
Evet, evet. Ben senin yerine.
Cücü cücü. Kız yumurta mı yaptın? Hı, bir tane. Yok iki tane. Tavuklar burayı yumurtlamış arkadaşlar. Dikenlerin arasına yumurtluyorlar. En büyük e, şeyi de Kontrolü yumurtaların ve tavukların kontrolünün tamamı de, Narin'de. Aa, Aras banyo etmiş. Saatler olsun. Selam kızlar. Bunlar da mutfağa tünemiş. Burası mutfak. Bilmeyenler için çekeyim. Eski hayata geri döndük. Ne yapıyorsunuz burada? Hı?
Hepsi buraya toplanmış ya.
Yumurta var mı yumurta?
Şunun altında var.
Kızlar nerede var?
Şura tezgahın altında.
Aa, burayı yumurtlamışlar.
Bu sefer oraya geçti.
Ha, burası sıcak ya ondan Narin. Burası sıcak ondan.
Daha bugün üç tane çıkardı.
Şurada bir yere yumurtlamışlar. Şimdi Narin e, yumurtaları alınca bir tane yumurta bırakıyoruz değil mi?
Hı hı.
Neden peki, onun nedeni söyle.
Şimdi tavuk o yumurtayı e, eğer o yumurtanın orada olduğunu bilmezse orada yumurta yapmaz.
Ha, o yüzden bir tane bırakıyorsun.
Hı hı.
Bir şey söyleyebilir miyim Narin Bey? Hanım bu yumurta niye böyle? <laughs>
Peki yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar?
Hey bu yumurta niye böyle bak? Abi sizi
<laughs> Hakikaten o niye öyle?
E,
Şey böyle tırtırlı bak.
ee,
Gördün mü?
yumurta tavuktan çıkar.
Yumurta mı tavuktan çıkar?
Hı hı. Bazen civciv de yumurtadan çıkıyor ama.
<laughs>
yumurta?
Merhaba.
Ya yumurta mı tavuk yapıyor? Yok. Git boyalarını getir. Boyalarını getir.
Ben buraya bana burayı vermedi.
Aras'ın yeni çorapları. Çok havalı. Üstünde arabalar var.
Benimki de var.
Bakın.
Yenge ben çekeceğim.
Üf, ben böyle çorapları hiçbir yerde görmedim Aras. İlk ve tek sende var.
Bende de var yenge.
Yenge bu içine girmiyor.
Hünkâr da boyama yapıyor.
Yenge ben hiç taş, taşırmıyorum.
Al geri. Yenge bir topum var. Bir bak bir araba arabayla oynuyor.
Kalam ki arabi.
Anne var.
Baby. Eke baby tışla.
Ben hoş.
Taze bir taze.
Ben de ağzımı Canım.
Hı?
Ağzımı dermiş.
Haşe. Karabaş. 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 Oğlum. Sen nasıl bu soğukta oturuyorsun ya? Kalk başka bir yere otur. Hadi.
Böyle. Bunlar hepsi yavru çıkaracak.
O hepsi hamile mi?
Ee, ikisi de o kırmızı da o.
Bu da mı hamile?
Ee, o da hamile, küçüğü değil. Küçüğü zaten dişli.
Ortadaki hamile değil. Diğerleri hamile.
Yani
E bunlar daha kendi çocuğu.
kendi çocuk işte.
Erken yaşta evlilik ha? Sen daha geçen sene doğdun. Çok ayıp. Babası kim kız? Söyle. Çocukların babası kim? Seninkinin?
Sen ne izliyorsun? Sesi ta şuraya geliyor.
Balık.
Balık mı? Ne balığı?
Adı ne var?
Ne balığı?
Ya, of, türkü söyle bana.
Balık türkü söylüyor.
Evet onu ya diyelim. Ne, neye gidiyorsunuz?
Seni çekmeye geldim.
Tamam gel ha. Ya hadi gel.
Çınar'ın evini çekmeye geldik.
Ben bak şeyim buyur.
Ha, sinyal gitti.
Çimo.
Ya ya ya.
He, sinyal gitti, sinyal.
Yaşayacağım. Ben de bak ben her şeyi peki.
Sen kola mı içiyorsun?
Büyük yumurta.
Kola içme.
Ben büyüküm.
Hayır, kola içme, hasta olursun.
Ben bunu içiyorum. Ana.
Ama onu içince büyük olmazsın ki.
Yok mu?
Hasta olursun, hasta. Biz içmiyoruz ha. Ben de Kemal amca hiç kola içmiyoruz.
Ben, ben yiyorum.
Çınar, çadır mı daha güzel, ev mi daha güzel? Hmm.
Şimdi çadır.
Bir rüzgar esiyor ya, bu duman ediyor sürekli.
Şey yapçı mı sonra kuva onda do bardır. Valla.
Güzel.
Diyorum bak burası ipti.
Hı.
Burası ipti. Burası bu yapıyor.
Ama kendine sürme, kirli bak.
Ya.
Sen kendini kirlettin ha. Ortalama beş gündür bu çadırı kullanıyoruz. Ee, daha doğrusu kullanamıyoruz. Çünkü çadır kullanıma hiç elverişli değil arkadaşlar. Çadırı değiştirmek istedik. Hani gidip e, gerekli yerlere başvurduk, değiştirmek istedik. E, çadırı değiştiremeyeceğimizi bize söylediler. E, kaynama verdikleri çadırı biz aldık. Yani o bize verdi. Yusuf abi sağ olsun kendi çadırını bize verdi. E, bu Çin'den gö- gönderilmiş bir çadır arkadaşlar. Bu çadırsa Pakistan'dan gönder gönderilmişti. Orada da bir deprem olmuş. E, onlar da buradan çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Eğer oradan bizi izleyenler varsa. Belki şehirde daha mümkün olur kullanması ama köy yerinde bunu kullanmak pek mümkün olmuyor. Çünkü şöyle bakın, zincirleri yok. Fermuarı yok yani. Şöyle bağlıyorsunuz. Yani hiçbir zaman kapı kapanmıyor. Şu şöyle oluyor. Bir de bu şeyin, bu çadırın şeyi yok. Paça deliği olmadığı için bakın biz şöyle bir çözüm bulduk. Şöyle tenekeyi ortadan deldik. Hani bir de soba borusunun şeye değmemesi lazım. Hani çadırın bezine değmemesi lazım. Böyle bir çözüm ürettik. Ama şu kısımları kapatamıyoruz. Yani ilikliyoruz ama e, aralar hep açık kalıyor. E, bir de burada bir ay sonra falan, yani havalar biraz daha ısınmaya başlayınca akrepler çıkacak.
İç kısmı böyle arkadaşlar. İç rengi de güzel ama bizim için dediğim gibi kullanışlı değil. Çünkü gece sürekli bir yerlerden esiyor. Bir de içeriye çok fazla haşere giriyor. Ee, bir ay sonra falan, hatta bir ayda değil bir on beş gün sonra akrepler çıkmaya başlayacak. Bizim buralarda çok taşlık dağlık olduğu için çok fazla akrep var. Yani burada uyuyabilmemiz mümkün değil. Bakın burası da yine karşı taraf gibi ilikleniyordu arkadaşlar. Bunu buraya sıkıştırdık ki hani e, buradan hava geçmesin. Kemal de bayağı sağlam yapmış. Çuval koyduk buraya, battaniye astık ki hani buradan hava gelmesin, böcek gelmesin. Yani bunlara rağmen de, bu kadar uğraşmamıza rağmen de geceleri sürekli içeride örümcekler oluyordu. Kaynım kendi adına bir çadır aldı. Çadırını da bize verdi. Bu çadırı kurmamız da çok zamanımızı aldı. Kaynımlar olmasaydı biz bu çadırı öyle kolay kolay kuramazdık. Onlar sayesinde e, ortalama e, dört saatimizi falan aldı. Kurulması biraz zor yani. Hani bilmediğimiz için, ilk defa böyle bir çadır gördüğümüz için biz zorlandık açıkçası. Yani şu an hani bir şey seçecek durumda değiliz ama şu e, kapı olayı çok kötü yani. Onu idare edebileceğimiz bir şey değil. Kapanmaması yani çok kötü bizim için. Çünkü dediğim gibi burası köy yeri. Köy yerinde öyle hani e, böcek çok fazla, akrep çok fazla, yılan var. Yani ben kesinlikle içeride uyuyamam. E, dün akşam eşimle böyle konuşuyoruz. Diyorum ki işte gel evde yatalım, bir şey olmaz artık, deprem bitmiş, işte ben korkmuyorum falan. Tam o sırada deprem oldu ve bayağı sallandık. Malatya'da olmuş deprem ama biz de bayağı sallandık. Yani burada öyle sallandıysa Malatya'yı hiç düşünemiyorum. Şimdi o depremden sonra neden evinizde uyumuyorsunuz? Hani evler az hasarlı ama neden uyumuyorsunuz diyorlar. Tabii ki biz de isteriz evlerimize girmeyi, rahat rahat uyumayı. Böyle çadır işler, çadır işleri çok zor oluyor. Ee, onu kur, bunu indir, işte ne bileyim, çadırda kalmak gerçekten zor. Bizim ilçedeki fay hala kırılmamış arkadaşlar. Çelikhan ilçesindeki fay hala aktif durumda. O yüzden yani orada da bir deprem bekleniyor. İnşallah tabii olmaz ama hani bu depremin ne zaman olacağı da belli değil. Ee, o depremin de olma ihtimaline karşılık biz e, korkuyoruz yani, çünkü orada olursa biz de etkileneceğiz. Çünkü biz ilçeye yakınız.
Çadırın fermanı yok. Yani çadır yani geçici bir çadıra, yaz çadırı işte. E, çadırı kurarsın, gündüz alta kalırsın, gece kaldırır götürürsün. Yani kalıcı bir çadır değil.
Şu çuvalların hepsini şu araya sıkıştırdık ki orası kapansın. Bak şunları.
Yani en iyisi şu an arkadaşlar, en iyi çadır AFAD'ın çadırı. Ama her çeşidi değil, bir çeşidi var.
Çünkü onlar su bırakmıyor.
İçi çok güzel. Mesela görümceminki çok iyi. En iyisi onunki. İç kısmı iyi keçeden, hem de üstü su bırakmıyor.
Onlar su bırakmıyor.
Hiçbir şekilde su bırakmıyor.
Bu maviler de su bırakmıyor.
Ee, yani o da bize rast gelmedi. Hani en başta dağıtıldı onlar. Onlar da hep işte e, büyük aileler aldı. Hani çok çocuklu aileler aldı. Bize de e, çadır kalmadı. Biz de o yüzden şu an sıkıntı yaşıyoruz. He, Malatya'dakiler gibi.
Herhalde.
Elektrik.
Ama bak çadır böyle olmaz ki bak. Kokopmuş çadır. Bir gece rüzgar geldi. Bir gece daha gelse çadır da götürür gider.
Evet, geçen gün çok rüzgar geldi. Biz vallahi sabaha kadar sallanıyorduk çadırın içinde, uçacak diye korkuyorduk yani, eve de giremiyorsun.
Bir tane söküyorum, bir tane takıyorum. Çadırların önünde kaldım ben ya.
Nasıl çıkardın?
Çıkmasın, çıkmasın. Ha, götür.
Şu sobayı çıkaracağız. Çünkü soba tek başına kalkmıyor. Çok ağır.
He?
Elektrik faturası var ha.
Küçük yine de gem, gem. Evet, demir ben de tak.
Bu şekilde her. Ha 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 ha.
Wina, wina, wina. İyi bana, iyi bana. İyi, iyi.
Şimdi parçalarını toplayacağız. E, iyice bir sirkeleyeceğiz. Sonra paketine güzel bir yerleştirip tekrar e, karakola teslim edeceğiz.
Yani bu ser abi bu fırtına
Şimdi içine koymaya çalışıyorlar. Bu onun e, şeyiydi, kılıfıydı. Evet, eskiden bu çuvallara şey koyuyormuş, bulgur. Hı hı. O çok iyi bir çuvalı.
Ne bu da sahibi ben sahibi.
Dört erkek bir çadırla uğraşıyor.
لو خزرة bana çık
Çin'den gelen çadırın açılışını yapıyoruz. Pakistan'dan Çin'e geçtik.
Bu şeyde yine mi değil, konu bilemem.
Şeyleri, demirleri birleştirmek için bağlantılar
Hmm.
birbirine geçireceğiz. Tabii Çince bilmediğimiz için de kullanma kılavuzunu okuyamıyoruz. Tahmini yapıyoruz şu an.
O o o o.
Şimdi komşumuzun oğlu geldi. Bize yardım edecek. Dün onlar da aynısından kurdu. O biliyor. Biz de onu çağırdık.
Çekebilir miyim? Yok.
Çadırın kurbanı yapacağız.
Aşağı bas. Böyle bas.
Gola kemi çavi kabul tane.
Öyle.
Mesela
Kemi çek uşama khade khara gol sana. Uşama da ya merkez
Şey bastıracağız sonra içine girer zaten. Bilmiyor musun?
Evet evet.
Ha bak buraya.
Xar gura on üç peynir. No no.
Şöyle değil ha bak.
Hı, tamam. No no, bu ay cili mi? Peki bana
Ama gibi ev yapacağız.
Evet, onun gibi yapacağız.
Bunu ama bagino.
Bravo. Gel
Neske?
Şöyle bir kumaş. Önce bunu üzerine atacaklar. Daha sonra mavi olanı, naylonsu bir e, kumaş var. Daha sonra onun üzerine atacaklar.
Mosumu. Var o benim biz.
Abi ölmüyor mu?
Mosumu bir takip her orada.
Çek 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 çek.
Hadi. Mosumu var. Ovi, ovi.
Ha.
Kapı burada kaldı ha.
Abi bu bulutlara yürüyorum.
He? Kapı abi burada. Hem onu sar çarpmıyor. Ayda. Hemen sarmış.
Çek çek çek.
O tam olsun ya.
Ne kadar yenge güzel oldu.
Dışarıda dursun.
Ay, yenge içerisi yumuşacık.
O ben ne Kemal abi.
Şöyle köşelerini birleştirme yerleri çıt çıtlı arkadaşlar. Şöyle e, çıt çıtları birbirine geçiriyorsunuz.
Hadi be. Yenge hadi bunu. Yenge cam bu ha.
Camlar da çok güzel.
Haydi.
Masum da sağ olsun geldi bize yardım ediyor. O da Şengül'ün e, küçük kardeşi.
Yenge şuradaki masum e, askere gitti.
Buna bağlı.
Hı hı, biliyoruz. Şu brandayı üzerine atacaklar. Bu naylon su geçirmez inşallah. Bu su geçirmez değil mi Aziz?
Valla diyorlar fazla geçirmiyor ama üzerine branda gerekiyormuş.
Bence
Yeter yeter.
Çok yağarsa kaçırır.
ha, çok yağarsa kaçırır da.
Üç kat pencere var. İçinde bir de kat da naylon pencere var. Ha bunları bunu açtım içerisi aydınlanır.
Bir de sinekliği de var.
Yağmurda, karda, kışta içeri girmiş. Sinekliği de var.
Ee, çok iyi.
Güzel. Evden daha iyi. Şu anda.
Çinliler üretmiş olsun.
Yenge.
Yağmur çamur olunca altımız
Görüyor sakızımı.
Kemal he bu abi.
ıslanmasın diye alta tahta diziyoruz.
Sakızımıza bak.
Tam düz değil. Yusuf abi şimdi altını düzleştiriyor.
Doğru ne ne?
Yenge dışarısı e, soğuk ama burası içerisi e,
Evet, şimdiden ısındı.
yenge etrafına to toprak koysa daha da sıcak olur.
Hı hı.
Asas asas gel.
Ben peki ben yapamam.
Tamam. İndir indir indir. Tamam.
Reklam aradım. Bir çocuk çıkar reklam fark eder. Bir çocuk çocuk çocuk.
Diyor tabii tam ölçüsü olmadığı için ölçüp şöyle boş kalan kısımları yerleştiriyor.
Aras bırak getir Aras. Aras. Tut şuraya tut tut tut.
Ben ya.
Bur bur.
Keşke su çocuğa bakın mı?
Ki rüzgarda devrilmesin.
Bu tarafa doğru çekiyor ya. Ha, bir kırmızı şey getir.
Ne şu şaka?
Şu yukarı kısma yine bir tane atacaklar. Onu da atarlarsa iyice sağlam olur. Kemal de e, şu kenarlarını kapatıyor.
Ona işte zor.
Toprağın altına koyuyor.
En zor benimki ha.
Yok, en zor abinin işi.
He vallahi bir şey zor.
Tahta şey kesmiyor.
İşte zor.
Hmm.
Tahta şey olmuş.
Tahta da kötü, şey de kötü. Elindeki alet de kötü. Yusuf abi de çok yoruldu. Şu şunu kesmesi bayağı zor. En zor iş ona kaldı.
İn. Hemen ediyor. Ediyor. Hadi güzelim.
Çince bilen arkadaşlar varsa şu yazanları çevirirseniz e, çok merak ediyorum acaba şurada ne yazıyor diye.
Yenge bu değil mi?
Bir de şurada bir yazı var. Bu yazıları tercüme edebilen varsa ederse çok sevinirim. Çünkü merak ediyorum arkadaşlar.
Sen git. Tavşan nasıl bir bak böyle ha. Yenge biz kepçe gibi ezeceğiz.
Çocuklar da toprağı sıkılaştırma işlemini yapıyorlar.
Yenge biz kepçe gibi.
Bu tahtalar e, iyi, pek iyi değildi. Bir de ölçüsü de e, tam buraya uymadığı için şimdi Yusuf abi e, tek tek hepsini kesti yarıdan yarıya. E, buraya bu şekilde yerleştiriyor arkadaşlar.
Ama o bir der tıra. شما خود خارج کنه. باش. برو گفتم تو بیکاری. برو گفتی بیکاری. نکو. فکر فکر نه نه. چه مکی
Peki ben ona da bana bakalım.
Ayağımda nişanı şey mermi.
Memnun çili çiğ.
لو عايز ما تشوف
Ben becer davate.
Bak.
تزير لك يا
Kızıyorum ha sana.
Kem خاطر نوکه هم
ما چای قشار ونی.
Vakti şer ne kadar no.
İlk ya her şey gibi gidiyor.
زورما زورما ولا تاي ما خراب.
Bu yılan değil.
Recep İvedik altı kişi muydu?
Yalandan değil.
İn Deniz in.